Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaş... Abicim bak, samimi söylüyorum, iki saattir bu girişle uğraşıyorum. Bir türlü oturtturamadım. Neyse devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, babama sınıfta kaldım şakası yapacağız. Arkadaşlar umarım akşam gelince dayak yemem. E, yani biraz kızdıracağım, biraz da şaka. O sınıfta kalmamı istemiyor zaten. Duyduğu anda çok sinirleniyor. E, şimdi arkadaşlar babamı arayalım.
Real bad man, we will kill all your swag.
Şimdi arkadaşlar e, şöyle arayalım. Şöyle göstereyim size. Alo.
Alo.
Baba nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırdır Osman?
Neredesin? Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Çalışıyorum. Söyle.
Ee, sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, benim birinci dönem derslerim iyiydi ya.
He.
Ee, ben ikinci sınavlarda biraz derslerimi bozdum. Ee, öğretmenlerim de işte biraz dedi babanla görüşeceğim, senin derslerin kötü olmaya başladı.
Evet. Evet.
Ee, yani sınıfta kalma ihtimalim var. Ne yapacağım ben?
He, oldu. Ben seni eve gelince ben sana sorarım ben. Neden çalışmadın derslerine? Neden sınavları takip etmedin?
Ya bak. Ya çalıştım çalışmasına da fazla yani odaklanamadım. Ne yapacağım şimdi ya?
He. Ben sen eve geleceksin akşam. Ben sana sorarım ben. Sorarım.
Ya
Ders nasıl çalışıyormuş görürsün sen. İnternet dedin aldım, onu dedin aldım.
ya baba
Daha ne yapayım ben?
ya baba kızma şimdi. Ne yapacağım ya?
Kızma, kızma değil. Ben, bana biraz hak ver bakayım bak. Ben sana eve gelince soracağım ben sana Osman.
Ne yap ne,
E sana, sana eve gelince ben sorarım ben.
ne yapacaksın ki eve gelince?
Sen, ben, ben biliyorum sana yapacağımı.
E, şey öğretmenler de ça- çağırdı seni.
Ne? Ne öğretmen? Öğretmen senin peşine takılacak değil. Başucunun ucuna duracak değil.
Şey
Ders çalış, ders çalış diye.
ya baba işte birinci dönem derslerim iyiydi. İkinci sınavlara doğru bozdum.
Ben anlamam. Ben anlamam. Ben sana her zaman uyardım. Oğlum derslerini yap, derslerini yap. Derslerine çalış, arkadaşlarına iyi geçin, öğretmenlerine iyi geçin diye. Ben sana soracağım gelince. Seni yaramaz seni seni seni.
Ya şey dur.
Kapat. Kapat telefonu.
Dur bir dakika bir dakika.
İstemiyorum, konuşmak istemiyorum şu anda.
Baba bir dur ya şey. Ya işte birinci dönem derslerim iyiydi, sınav notlarım. Bir anda boz...
Ben anlamam. Ben anlamam. Derslerine çalış çalış dedim, bu şey benden, günah benden gitti. Akşam gelince sana sorarım ben.
Baba akşam dövme ya beni.
Akşam dövmeyeceğim, gündüz döverim.
Ya ya baba bir şey söyleyeceğim ya.
Ben anlamam. Ne, sen söylediklerini artık ben dinlemek istemiyorum ben. Senin her ihtiyacını ben aldım.
Hak haklısın haklısın da e, ne yapayım ya?
Derslerine çalışırsın diye. Haklıyım ben, haklıyım ben, her zaman haklıyım ben.
Ya ne yapacağım bilmiyorum ya. Sınıfta kaldım şimdi. Te tekrar tek
Ben, ben anlamam. Ben dersine çalış dedim, çalış dedim. Seni baştan uyardım ben. Bir daha uyarmayacağım. Sen eve geleceksin. Senin belinden aşağısını kırarım.
şey e, ya baba şey e, şimdi ben bir, bir sene daha tekrar gitmek istemiyorum. Okuldan çıkacağım.
Çık, hayır çıkmayacaksın. Dersine devam edeceksin. Kaldığın yerden devam edeceksin.
Ya ben bir daha oku
Yoksa, se, yoksa sana ağır işe veririm. O ustalar seni pataklayıp pataklayıp çalıştırır.
Ya ben okumak istemiyorum. Sınıfta kaldım.
Okuyacaksın. Hayır okuma. Ne okuma okumamazlığı? Okuyacaksın. Okumayan bir şey yok.
Ya baba ne yapacağım bilmiyorum ya.
Neyse.
Sınıfta kaldım ya.
Neyse eve gelince ben sana sorarım. Evde konuşuruz. Hadi kapatıyorum.
Dur bir dakika, kapatma, bir şey söyleyeceğim.
Kap kapatacağım, kapatacağım.
Ya tamam bir şey söyleyeceğim bak, kızma.
Ben seni artık dinlemek istemiyorum.
Ya dinlemek istemiyorum değil, bir dinle, bir şey söyleyeceğim.
Ben, ben duyuyorum sen ne diyeceğini. Kız arkadaşlarına gezmeye gideceksin değil mi?
Ya kız arkadaşı falan değil ya. Şaka yaptım. Şakaydı bu, videodayım.
Ben anlamam, ben anlamam. Ben video video bilmem ben.
Ya val vallahi şaka ya.
Ben akşam eve gelince sana soracağım.
<laughs>
Ben anlamam, şakadan makadan anlamam ben. Akşam geleceksin sen eve.
Ya baba vallahi şaka diyorum ya bak.
Ben ben anlamam, şakadan makadan anlamam. Dersine çalış, çalış, çalış dedim. Akşam sen eve geleceksin.
Baba şaka yapıyorum. Videodayım.
Ben sana o kadar o, o kadar sana değer verdim. Kılına zarar gelmesin dedim. Senin yaptığın işlere bak.
Ya ne yapayım?
Boşuna mı gidiyorsun okula?
Ş- ya şaka yapayım dedim. Tamam neyse, hadi görüşürüz akşam.
Akşama görüşürüz. Sen görürsün akşama.
Tamam hadi görüşürüz baba.
Hadi. Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, babam ciddiye aldı. E, şimdi akşam gelince döveceğim falan diyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Video dedim, anlamıyor. E, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.